Gençlik Kolları Başkanımızı İzmir'de ilk sırada aday gösterdik. Kadro kıymet bilelim. Şu anda benim İzmir ikinci bölgede liste başı olan Eyüp kardeşimiz 28 yaşında.
Gençlik Kolları Başkanınız mı?
Tabii tabii. Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanım. Ve onu İzmir'de biz liste başı yaptık. Gayreti var, koşturuyor ve bu noktada emeği var. Bunun karşılığını bulması, görmesi lazım. Listelerde yine aynı şekilde gençlerimiz var. Niye? Biz gençlerimizin önünü açacağız ki parlamento bu noktada dinamik bir parlamento olsun. Ve bunların birçoğunun da yani tahsil durumuna baktığımız zaman orada da bir başarı görüyoruz. Bunlarla beraber de Türkiye'nin ufkunu inşallah bu yüzyılda çok farklı kılacağız. Tabii Kılıçdaroğlu böyle bir adım atmadı. Atamadı.
Onlar da Gençlik Kolları Başkanı'nı aday göstermişlerdir mutlaka. Ben henüz bakmadım ama.
Vallahi bilmiyorum. Çünkü onlar gençlere umutsuzluk vaat ediyor.
Bir bakayım bakalım.
Biz umut vaat ediyoruz.
Peki ben